Peki ya sağlığınız için güvendiğiniz sebzeler, her gün yediğiniz o sebzeler, beyninizin, bacaklarınızın ve bağışıklık sisteminizin yaşlanmasını gizlice hızlandırıyorsa? Sayısız yaşlı için bu varsayımsal bir soru değil. Bu günlük bir gerçek. Ve en trajik kısmı ne biliyor musunuz? Bunun olduğundan haberleri bile yok. Canlılıkla yaşlanma konusundaki kesin rehberinize hoş geldiniz. Bu videoda, sağlıklı beslenmeye bakış açınızı temelden değiştirebilecek bir gerçeği ortaya çıkarıyoruz. Hepimiz sebzelerin koşulsuz olarak bizim için iyi olduğuna inanarak yetiştirildik. Ve hayatımızın büyük bir bölümünde bu doğru. Ama altmış yaşından sonra oyunun kuralları değişir. Sindirim yavaşlar. Enflamasyon artar. Besin emilimi daha az verimli hale gelir. Ve aniden belirli sebzeler yarardan çok zarar verebilir. Biri fark ettirmeden kan şekerinizi fırlatabilir. Bir diğeri bağırsak astarınızı tahriş edebilir. Hatta bazıları beyninizdeki ve bacaklarınızdaki hassas kan damarlarına zarar verir. Zamanla bu küçük değişiklikler birikerek zayıf dolaşım, beyin sisi, denge sorunları ve daha yüksek bir düşme riskine yol açar. Gerontoloji dergisindeki bir çalışma bunu doğruladı. Belirli yaygın sebzeler de dahil olmak üzere spesifik yiyecekler, hafıza ve hareket kabiliyetinde daha hızlı düşüşlerle ilişkilidir. Bunlar egzotik veya nadir yiyecekler değil. Muhtemelen şu anda mutfağınızdalar. Ama endişelenmeyin. Bu video korkuyla ilgili değil. Güçlenmeyle ilgili. Çünkü yeniden düşünmeniz gerekebilecek her sebze için kucaklamanız gereken güçlü bir tane var. Beyninize, bacaklarınıza ve bağımsızlığınıza değer veriyorsanız kaçınmanız gereken üç sebzeyi açıklayacağız. Ve dolaşımı, sinir fonksiyonunu ve hareketliliği desteklemek için günlük olarak yemeniz gereken üç tanesini size göstereceğiz. Bu bir moda diyetle ilgili değil. Bu, daha akıllı seçimler yapmak için bilimi kullanmakla ilgili. Böylece berraklık, güven ve güçle yaşayabilirsiniz. Bir doktor olarak bu deseni çok sık gördüm. Başlamadan önce aşağıdaki yorumlarda nereden izlediğinizi bana bildirin. Aklınızdaki tüm soruları sorun. Ve abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açtığınızdan emin olun. Böylece kritik sağlık bilgilerini asla kaçırmazsınız. Eğer bu mesaj şimdiden size hitap ediyorsa, yorumlara bir yazın. Değilse, sıfır yazın. Benimle olduğunuzu bilmek istiyorum. Pek çok yaşlı sağlıklı beslenir ama yine de halsizlik, baş dönmesi veya hafıza kayıplarından muzdariptir. Bu her zaman neyin eksik olduğuyla ilgili değildir. Neyi bırakmaları gerektiğini bilmemeleriyle ilgilidir.
Bunu düzeltmek için buradayız. Hangi sebzelerin sizi güçlendirdiğini ve hangilerinin zayıflattığını öğrenmeye hazırsanız benimle kalın. Yaşlıların tabağındaki en yaygın ve aldatıcı sebzelerden biriyle başlayacağız. En popüler rahatlık yiyeceklerinden biriyle başlayalım. Beyaz patates. Fırında, püre halinde veya kızartılmış, tanıdık ve güvenli hissettiren nostaljik bir temel gıdadır. Ama eğer altmış yaşın üzerindeyseniz, bu nişastalı sebze gizlice sağlığınızı baltalıyor olabilir. İşte nedeni. Beyaz patatesin glisemik indeksi yüksektir. Bu da kan dolaşımınızda endişe verici bir hızla şekere dönüştüğü anlamına gelir. Bu, hızlı bir yükselişi ve ardından bir çöküşü tetikler. Sonuç: kan damarlarınızda bir enflamasyon ve stres dalgası. Zamanla, bu kronik enflamasyon en küçük kılcal damarlara zarar vermeye başlar. Özellikle beyninizde, bacaklarınızda ve ayaklarınızdakilere. Bu, zayıf dolaşıma ve gecikmiş sinir sinyallerine yol açarak uyuşma, kramp ve kritik denge sorunları riskini artırır. yetmiş iki yaşında emekli bir kamyon şoförü olan Harold'u düşünün. Neredeyse her gece patates püresi yerdi. Hep böyle yaptım derdi. Sonra değişiklikler fark etmeye başladı. Soğuk, uyuşmuş ayaklarla uyanmak. Sıkı hissettiren dizler. Özellikle merdivenlerde bir güvensizlik. Bunu sadece yaşlanmak olarak görmezden geldi. Ancak rutin bir kontrolde diyetine baktık. Desen inkar edilemezdi. Beyaz patatesler, özellikle tereyağı veya krema ile yüklendiğinde sessizce dolaşımını tıkıyor ve enflamasyonu körüklüyordu. Bu sadece karbonhidratlardan daha fazlasıyla ilgili. Bu, beyaz patateslerin eksik olduğu şeyle ilgili. Soluk renkleri, hücrelerinizi hasardan koruyan besinler olan antioksidan eksikliğini gösterir. Ve ekşi krema, peynir veya domuz pastırması parçaları eklediğinizde ne olur? Doymuş yağ ve sodyum yiyorsunuz, kan basıncını yükseltiyor ve kalbinize daha fazla yük bindiriyorsunuz. İşte devrim niteliğindeki gelişme. Harold basit bir değişiklik yaptı. Patates püresini, bir an sonra tartışacağımız yeşil bir güç merkezi olan buharda pişirilmiş brokoli ile değiştirdi. Sadece iki hafta içinde sertlik azaldı. Dolaşımı düzeldi. Ayakları üzerinde daha güvende hissetti. Ders, rahatlık yiyeceklerinden vazgeçmek değil. Rahatlıklarınızı akıllıca seçmektir. Ruhunuzu yatıştıran ve vücudunuzu güçlendiren yiyeceklerle. Bu yüzden o beyaz patates yığınına uzanmadan önce kendinize sorun. Bu gücümü artırıyor mu? Yoksa sessizce bacaklarımı mı zayıflatıyor? Sırada, sağlıklı bir üne sahip olan ancak gizlice eklemlerinizi ve sinirlerinizi içeriden iltihaplandırıyor olabilecek bir sebzeyi ortaya çıkarıyoruz. Zararsız, hatta şık görünen, ancak eklem iltihabınızın ve azalan hareket açıklığınızın gizli kaynağı olabilecek bir sebzeden bahsedelim. Patlıcandan bahsediyoruz. Patlıcan, domates, dolmalık biber ve beyaz patatesin yanı sıra itüzümü ailesinin bir üyesidir.
Birçok insan itüzümü ailesini iyi tolere ederken, altmış yaşından sonra artan bir hassasiyet yaygındır. Özellikle artrit, eklem sertliği veya sinir ağrısı olanlar için. Suçlu, solanin adı verilen doğal bir bileşiktir. Bitkilerde solanin, böceklere karşı bir savunma mekanizması olarak işlev görür. Ancak vücudunuzda, özellikle zaten savunmasız olan eklemlerde bir tahriş edici olarak hareket edebilir. Dizleriniz, kalçalarınız, beliniz. Etkiler belirsizdir. Dramatik bir alevlenme değil, kademeli bir aşınma ve yıpranma. Sabahları eklemleriniz şişmiş hisseder. Bacaklarınız ağırlaşır. Merdivenler daha büyük bir zorluk gibi gelir. Vücudunuz sadece sert ve işbirliği yapmaz hisseder. Sorun şu ki, solanin eklemlerinizde, kaslarınızda, sinirlerinizde ve kan damarlarınızda için için yanan düşük dereceli bir iltihap yaratabilir. Ve patlıcan her yerde, közlenmiş, ızgara yapılmış, güveçte, fark edilmeden yemeklere sızar. Gerçek tehlike ne? Solanin ayrıca beyninizden bacaklarınıza giden sinir sinyallerini de yavaşlatabilir. Bu, daha yavaş reaksiyon süreleri ve daha zayıf denge anlamına gelir. Tökezleme riskinizi artırır. Bu sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal. Merdivenlerden kaçınmaya başlarsınız. Vücudunuzun ayak uyduramayacağından endişe ederek sosyal etkinlikleri reddedersiniz. İyi haber ne? Tüm itüzümü ailesini ortadan kaldırmak zorunda değilsiniz. Ancak eklem ağrısı, sertlik veya sinir sorunlarından muzdaripseniz, birkaç hafta boyunca patlıcanı çıkarmayı deneyin. Çıkarın ve nasıl hissettiğinize dikkat edin. Daha az sertlik mi? Daha fazla enerji mi? Daha iyi denge mi? Eğer öyleyse, bir tetikleyici buldunuz ve ortadan kaldırdınız. Ve inanılmaz alternatifleriniz var. Kabak, havuç, yeşil yapraklı sebzeler ve karnabahar ve bok choy gibi turpgillerden sebzeler. Bu kısıtlamayla ilgili değil. Bu hassasiyetle ilgili. Hareketliliğinizi, berraklığınızı ve sevdiğiniz hayata olan bağınızı artıran yiyecekleri seçmekle ilgili. Sırada, sağlıklı imajına rağmen sizi sessizce yıpratıyor olabilecek başka bir itüzümü üyesi var. Şimdi sağlıklı görünen, ancak göründüğü kadar masum olmayabilecek başka bir sebzeden bahsedelim. Yeşil dolmalık biber. Gevrek, canlı ve salatalarda ve sote yemeklerde temel bir malzemedir. Ancak yaşlılar için, özellikle eklem ağrısı, sindirim sorunları veya sinir rahatsızlığı olanlar için yeşil dolmalık biberler gizli bir sorun kaynağı olabilir. Nedeni mi? Lektinler. Lektinler, bitki için bir savunma sistemi olarak işlev gören doğal bitki proteinleridir. Ancak insan vücudunda, özellikle yaşlanan bir sistemde, ince hasara neden olabilirler.
Lektinler bağırsak astarınıza bağlanır, bağırsak duvarını tahriş eder, besin emilimini engeller ve mikroskobik boşluklar yaratır. Bu, istenmeyen parçacıkların kan dolaşımınıza girmesine ve düşük dereceli bir bağışıklık tepkisini tetiklemesine olanak tanır. Sızıntılı bağırsak olarak bilinen bu durum, vücutta, özellikle eklemlerde ve sinirlerde iltihabı teşvik eder. İşin zor kısmı, bu iltihabın sessiz ve kademeli olmasıdır. Ayak bilekleriniz sert hissedebilir. Ayaklarınızın üzerinde biraz daha güvensiz hissedebilirsiniz. Bunu sadece yaşlanmak olarak görmezden gelmek kolaydır. İşte kritik detay. Yeşil dolmalık biberler sadece olgunlaşmamış kırmızı, sarı veya turuncu dolmalık biberlerdir. Olgunlaşmamış oldukları için lektin içerikleri daha yüksektir ve daha az koruyucu antioksidan içerirler. Hassas bir sindirim sistemi veya hassas eklemleri olan biri için daha tahriş edici olabilirler. Pişirmek yardımcı olur mu? Biraz ama tamamen değil. Ve biberler çok sık çiğ veya hafif pişmiş olarak yendiği için risk devam eder. Peki, tüm yeşil biberleri yasaklamalı mısınız? Şart değil. Ancak beyin sisi, eklem ağrıları veya mide sorunları ile mücadele ediyorsanız bir deney yapın. Onları iki ila üç hafta boyunca ortadan kaldırın. Ne olduğuna dikkat edin. Daha net düşünme mi? Daha az şişkinlik mi? Daha iyi denge mi? Bu gerçek bir geri bildirim ve gerçek bir ilerlemedir. Daha akıllı ikame mi? Kırmızı, sarı ve turuncu dolmalık biberler tamamen olgunlaşmışlardır. Yani daha az lektinleri vardır ve C vitamini ve beta-karoten gibi daha fazla besinle doludurlar. Daha tatlı, daha besleyici ve sisteminiz için daha naziktirler. Ders, yiyeceklerden korkmak değil, vücudunuzun onunla nasıl etkileşime girdiğini anlamaktır. Sırada, bağırsağınızı iyileştiren, beyninizi keskinleştiren ve bacaklarınızı güçlendiren güçlü sebzelere geçiyoruz. Parlak turuncu, gevrek ve şaşırtıcı derecede güçlü olanla başlayacağız. Masaları tersine çevirelim ve mutfağınızdaki en az değer verilen kahramanlardan birinden bahsedelim. Havuç. Renkli, gevrek ve kolay bir atıştırmalıktır. Ama işte çoğu insanın kaçırdığı şey, havuçlar bir güç merkezidir. Özellikle vizyonlarını, bacak güçlerini ve zihinsel berraklıklarını korumaya kararlı yaşlılar için. Sihir, vücudunuzun A vitaminine dönüştürdüğü güçlü bir antioksidan olan beta-karotenden gelir. A vitamini, özellikle düşük ışıkta sağlıklı görmeyi sürdürmek için çok önemlidir. Yaşlandıkça makula dejenerasyonuna karşı daha savunmasız hale geliriz. Retinanıza saldıran, okumayı, araba kullanmayı veya yüzleri tanımayı zorlaştıran bir durum.
Betakaroten açısından zengin diyetler bu düşüşü yavaşlatabilir, vizyonunuzu ve bağımsızlığınızı koruyabilir. Ancak havuçlar gözlerinizi korumaktan daha fazlasını yapar. Ayrıca sinirlerinizi ve kan damarlarınızı da korurlar. Özellikle bacaklarınızda ve ayaklarınızda. Havuçlardaki antioksidanlar, küçük kılcal damarlara ve sinir uçlarına zarar veren oksidatif stresle savaşır. Bu, daha güçlü beyni kas iletişimine, daha iyi koordinasyona ve tökezleme veya dengeyi kaybetme riskinin daha düşük olmasına yol açar. Sinirleriniz sağlıklı olduğunda yürüyüşünüz stabildir. Merdivenlerde, kaldırımlarda veya engebeli zeminde daha güvende hissedersiniz. Tereddüt etmeden veya ikinci kez düşünmeden alışverişe gitme, arkadaşları ziyaret etme veya açık havanın tadını çıkarma güvenini korursunuz. Ayrıca A vitamini bağışıklık sisteminiz için hayati bir güçlendiricidir. Vücudun doğal savunmasının zayıflamaya başladığı altmış yaşından sonra kritik bir fayda. O bir avuç bebek havuç veya o buharda pişirilmiş havuç garnitürü sadece bir atıştırmalık değildir. Özgürlüğünüze yapılan günlük bir yatırımdır. Şimdi hazırlıktan bahsedelim. Buharda pişirme, kaynatmaktan daha fazla besin korur. Biraz zeytinyağı ile kavurmak, aslında vücudunuzun vitaminleri emilimini artırır. Değerli antioksidanları parçalayan derin kızartma veya aşırı pişirmeden kaçının. En iyi kısmı ne? Havuçlar uygun fiyatlı, yıl boyunca mevcut ve saklaması kolaydır. Egzotik süper yiyeceklere ihtiyacınız yok. Akıllı, tutarlı temel gıdalara ihtiyacınız var. Ve havuçlar en iyilerinden biridir. Bir dahaki sefere tabağınızı hazırlarken unutmayın. Basit bir turuncu sebze ile vizyonunuzu, bacaklarınızı, bağışıklık sisteminizi ve hayatı kendi şartlarınızda yaşama özgürlüğünüzü güçlendiriyorsunuz. Sırada Harold'u tekrar ziyaret ediyoruz ve dengesi, dizleri ve enerjisi için her şeyi değiştiren tek sebze değişikliğini ortaya çıkarıyoruz. Sağlıklı yaşlanma için en üstün sebzelerden birinden bahsedelim. Brokoli. Gösterişli değil. Moda değil. Ama yaşlılar için sessiz bir süperstar. Beyninizi, eklemlerinizi, bacaklarınızı ve kan akışınızı korumak için çalışıyor. Neden bu kadar etkili? Tek kelime, sülforafan. Sülforafan, brokoli gibi turpgillerden sebzelerde bulunan doğal bir bileşiktir. Detoksifikasyon enzimlerini aktive eder, hücresel iltihabı azaltır ve beyin ve kalp sağlığını destekler. Bu önemlidir çünkü yaşlandıkça iltihap, kan basıncı ve hafızadan sert eklemlere ve yorgun kaslara kadar her şeyi etkileyen sessiz bir düşman haline gelir. Sülforafan, zarar vermeden önce onu durdurmaya yardımcı olur. Brokoli aynı zamanda harika bir K vitamini, kalsiyum ve lif kaynağıdır. Bu besinler kemikleri güçlendirmek, atardamarları esnek tutmak ve sağlıklı sindirimi desteklemek için birlikte çalışır.
Beyaz patateslerin kan şekerinizi fırlattığı ve dolaşımınıza zarar verdiği yerde, brokoli tam tersini yapar. Her ikisini de stabilize eder. yetmiş iki yaşında emekli bir kamyon şoförü olan Harold'a geri dönelim. Eskiden her gece patates püresi yerdi. Sonra bir değişiklik yaptı. Onları bir kase buharda pişirilmiş brokoli ile değiştirdi. İlk başta şüpheciydi. Ancak iki hafta içinde dizleri daha stabil hissetti. Bacakları daha az şişti ve gün boyunca daha fazla enerjisi vardı. Artık merdivenlerden korkmuyorum, dedi hatta. Bu, doğru sebzenin gücüdür. Ve faydaları kemiklerin ve eklemlerin ötesine geçer. Brokoli, folat ve antioksidanları sayesinde zihinsel keskinliği destekler. Oksidatif stresle savaşarak, brokoli beyin sisini azaltmaya yardımcı olur ve daha hızlı sinir iletimini teşvik eder. Bu, daha hızlı refleksler ve daha iyi koordinasyon anlamına gelir. Bu sadece brokolinin size verdiği şeyle ilgili değil, aynı zamanda kaçınmanıza yardımcı olduğu şeyle de ilgili. Kan şekerini stabil tutarak enerji çöküşlerini önlersiniz. İltihapla savaşarak kalbinizi korursunuz. Sindirimi destekleyerek besin emilimini iyileştirirsiniz. Nasıl pişirdiğiniz önemlidir. Aşırı kaynatma sülforafanı yok eder. Besin değerini ve tadını en üst düzeye çıkarmak için hafifçe buharda pişirin veya bir dokunuş zeytinyağı ile soteleyin. Harold için o tek değişiklik yürümesini, ayakta durmasını ve hatta düşünmesini etkiledi. Daha güçlü hissetti. Hap yok, karmaşık programlar yok. Sadece bir çatal ve daha iyi bir sebze. Bu yüzden dolaşımınızı, enerjinizi ve berraklığınızı artırmak istiyorsanız brokoli ile başlayın. Sırada beyninizi besleyen, vizyonunuzu koruyan ve bacaklarınızı hafif ve duyarlı tutan yeşil yapraklı bir sebze var. Ispanak dünyasına hoş geldiniz. Sizin için iyi olduğunu biliyorsunuz. Ancak altmış yaşın üzerindekiler için ıspanak sadece sağlıklı değil, aynı zamanda stratejik bir hamledir. Yaşlanmanın en büyük üç zorluğunu doğrudan hedefler. Azalan beyin fonksiyonu, yavaşlayan dolaşım ve zayıflayan kas tepkisi. Nasıl çalışır? Doğal nitratlar açısından zengindir. Bu bitki bazlı bileşikler kan damarlarınızı genişletmeye yardımcı olur. Bu da özellikle beyne ve bacaklara olan dolaşımı önemli ölçüde artırır. Daha iyi kan akışı daha fazla oksijen anlamına gelir. Bu da daha güçlü kaslar, daha keskin odaklanma, daha hızlı refleksler ve daha akıcı hareket demektir. Ve bu önemlidir. Çoğu düşme, bacakların zayıf olması nedeniyle olmaz. Sinyallerin yavaş olması nedeniyle olur. Beyniniz kaslarınızla anında iletişim kuramadığında, basit bir adım bile tehlikeye dönüşebilir. Ispanak, bu kablolamayı yeniden bağlamanıza yardımcı olarak güvenle ve kolaylıkla hareket etmenizi sağlar. Ama burada bitmiyor.
Ispanak, görme duyunuzu korumak için gerekli olan iki antioksidan, lutein ve zeaksantin ile doludur. Keskin, ayrıntılı görmeden sorumlu olan retinanızın bir parçası olan makulayı desteklerler. Yaşlandıkça makula dejenerasyonu ciddi bir risktir. Açıkça göremediğinizde yürümekte tereddüt edersiniz. Araba kullanmadan önce duraklarsınız. Yüzleri ve kelimeleri kaçırırsınız. Ispanak, bu berraklığı korumanıza yardımcı olur. Böylece aktif, meşgul ve bağımsız kalırsınız. Ayrıca nörolojik sağlığı, duygusal dengeyi ve kemik yoğunluğunu destekleyen folat, magnezyum ve K vitamini de sağlar. Ispanak sadece daha iyi hareket etmenize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda daha iyi hissetmenize de yardımcı olur. Şimdi, hazırlık. Ispanağı çok uzun süre kaynatmak bir hatadır. Besinleri tüketir. Bunun yerine, zeytinyağı ile hafifçe soteleyin veya çiğ olarak smoothie'lere ekleyin. Bu yöntemler antioksidanlarını korur ve vitamin emilimini artırır. bir kilo ıspanağa ihtiyacınız yok. Günde sadece küçük bir avuç, kan akışınızda, koordinasyonunuzda ve beyin fonksiyonunuzda önemli bir fark yaratabilir. Bir dahaki sefere ıspanağı sadece başka bir yeşil yapraklı sebze olarak gördüğünüzde şunu unutmayın. Bu sadece yiyecek değil. Bağımsızlığınız için yakıttır. Her porsiyonla vizyonunuzu, dengenizi, hafızanızı ve korkusuzca yaşama özgürlüğünüzü koruyorsunuz. Ve en iyi kısmı ne? Uygun fiyatlı, çok yönlü ve erişilebilir. Sırada her şeyi bir araya getireceğiz ve doğru sebzelerin geleceğinizi nasıl sessizce güvence altına alabileceğini göstereceğiz. Her seferinde bir lokma. İşte buradayız. Son birkaç dakika içinde her gün yiyor olabileceğiniz sebzeleri araştırdık. Bazıları dengenizi, bacaklarınızı ve hafızanızı sessizce baltalayanlar ve diğerleri onları korumak için çalışanlar. Özetleyelim. altmış yaşından sonra dikkat edilmesi gereken sebzeler. Beyaz patates, kan şekerini fırlatır, iltihabı körükler ve dolaşımı bozar. Patlıcan, solanini eklemleri, sinirleri tahriş edebilir ve koordinasyonu bozabilir. Yeşil dolmalık biber, lektinleri sindirimi engelleyebilir ve düşük dereceli iltihaba neden olabilir. Ve daha fazla yenmesi gereken güçlü sebzeler. Havuç, net görmeyi, beyin berraklığını ve sinir iletişimini destekler. Brokoli, iltihapla savaşır, kan şekerini stabilize eder ve kemikleri güçlendirir. Ispanak, dolaşımı artırır, refleksler keskinleştirir ve görme duyusunu korur. Bu seçimlerin her biri küçük görünebilir. Ancak birlikte hareketliliğinizi, zihinsel keskinliğinizi ve bağımsız yaşama yeteneğinizi belirlerler. Ve eğer benim için çok geç diye düşünüyorsanız, Harold'u hatırlayın. yetmiş iki yaşında. Her gece patates püresi yiyordu. Sert dizleri, güvensiz bir yürüyüşü vardı ve yaşlanmanın böyle olması gerektiğini düşünüyordu. Sonra tek bir değişiklik yaptı.
Patatesleri brokoli ile değiştirdi. Öğle yemeklerine ıspanak ve havuç ekledi. Ve sadece birkaç hafta içinde sadece daha iyi hissetmekle kalmadı. Daha güvenli hareket ediyor, daha net düşünüyor ve daha dolu yaşıyordu. Bu, bilgili, bilime dayalı seçimlerin gücüdür. Pahalı takviyelere ihtiyacınız yok. Karmaşık bir diyete ihtiyacınız yok. Berraklığa ve tutarlılığa ihtiyacınız var. Çünkü aldığınız her lokma bir oydur. Ya güç, canlılık ve bağımsızlık için oy kullanıyorsunuz. Ya da zayıflık, iltihap ve düşüş için oy kullanıyorsunuz. İşte iyi haber. O oyu her gün yeniden kullanma şansınız var. Şimdi size bir sorum var. Bugün sizi en çok şaşırtan sebze hangisiydi? Her zaman yediğiniz bir miydi? Yoksa gücünü fark etmeden kaçındığınız bir miydi? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Onları kendim okuyorum ve hikayenizi duymak için meraklıyım. Eğer bu videoyu değerli bulduysanız, lütfen bir beğeni bırakın, değer verdiğiniz biriyle paylaşın ve berraklık, özgürlük ve güçle yaşlanma konusundaki bir sonraki rehberimizi kaçırmamak için abone olun. Ve şunu unutmayın, sıkışıp kalmadınız. Vücudunuz ona verdiğiniz şeyi her zaman dinler. Ve yaptığınız her akıllı seçim, ona basit ama güçlü bir mesaj gönderir. Ben hala buradayım. Ve hala önemsiyorum.